Herkese merhaba. Bugün eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler ve kelimelerin doğru yazılışı ile ilgili üç tane etkinlik yapacağız bu videoda. Lütfen yapılmamış haliyle bu etkinlikleri kendiniz ilk önce yapmaya başlayın. Kendiniz bitirdikten sonra videoyu devam ettirerek, devamını izleyerek kendi yaptıklarınızı kontrol edin. Evet, ben başlıyorum artık yapmaya. İlk kelimemiz okul. Eş anlamlı kelimeler, yani aynı anlama gelen kelimeler olacak. Okul kelimesinin eş anlamlısı mekteptir. Eskiden kullanılışı yani. Öğretmen kelimesinin eş anlamlısı muallim. Muallim. Kırmızı kelimesinin eş anlamlısı bayrağımızdan da hatırladığımız gibi al bayrağımız diyoruz. Al. Misafir kelimesinin eş anlamlısı konuk. Bugün konuklarımız var gibi. Doktor kelimesinin eş anlamlısı hekim. Tabip de çocuklar görebileceğiniz bir kelime. Tabip. Yemek kelimesinin eş anlamlısı aş. Hakim kelimesinin eş anlamlısı yargıç. Öykü kelimesinin eş anlamlısı hikaye. Hatıra kelimesinin eş anlamlısı anı. Öğrenci de yine eski kullanımıyla talebe. Talebe. Evet, zıt anlamlı kelimeleri not etmenizi istiyorum şimdi. Zıt anlamlı kelimelere geçeceğiz. Zıt anlam yani karşıt anlam, birbirinin tersi anlamları. Evet, ben başlıyorum. Kısa, uzun, çalışkan, tembel, dost, düşman, siyah, beyaz, dar, geniş, sıcak, soğuk, sabah, akşam, gülmek, ağlamak, Unutmak, hatırlamak. Açmak, kapamak. Kapatmak diyelim. Evet çocuklar, bütün etkinlikleri doğru yaptığınızı düşünüyorum. Sizlere kocaman bir aferin. Eğer yanlışlarımız, eksiklerimiz varsa da bunları tekrar etmeyi unutmayalım. Şimdi diğer doğrusunu yazalım, etkinliğimize gelelim. Bu etkinlikler lütfen videoyu durdurarak önce kendiniz yapın. Değil, değil olacak. Eğlence, eğlence olacak. Herkes, herkes. Eğitim, yanlış da yanlış. Her şeyde her ve şey, şey daima ayrı yazılır.